Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün kutu açılımı yapacağız. Yeni tablet aldım arkadaşlar. Sizlere daha iyi video çekebilmek için. Şimdi yavaştan açmaya başlayalım. Biz buraları açtık. Ama tableti daha bakmadık. Şöyle bir şey çıktı. Çok ağır. Arkadaşlar böyle bir şey. Böyle plastik gibi bir şey yapmışlar. İçinde bir şey daha var bunun. Şuraya tableti koyalım. İçinde iki tane kağıt var. Birisi tebrikler yazısı getirmişler. Burada da mutlaka okuyunuz yazıyor. Önemli uyarı yazıyor. Gerek yok. Evet, asıl tabletimizi açmaya başlayalım. Burada saat göstermeye çalışmış ama saat aynı değil. Şöyle açalım. Çok zor paketlemişler. Açamıyorum. Ve açıldı. Şuraya yapalım. Ve evet arkadaşlar, en ikonik ana geliyoruz. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Açamıyorum. Şöyle ne? Ve kapattım. İçinde bir şey olmayan boş bir kağıt. Burada diyor ki bir şey demiyor. Garanti belgesi var. Kullanım kılavuzu. Zaten arkadaşlar eski tabletim bu. Böyle. Şimdi yeni tabletimize bakalım. Bakalım paraya değecek mi? Dur, hayır. Altta mı tablet? Burada şarj aleti çıktı. Ama bunun şeyini vermemişler. Burada bunu nasıl açacağım? Kırmam mı gerekiyor? Ne yapacağım? Tamam bir şey. He. Tamam. Evet. Niye bu kadar korunaklı almışlar onu çözemedim. Sanki sihir yani, öyle bir korunaklı ki. Ve Ultra Pro açıldı mı bu? Şey nerede? Heh. Burada mı? Evet, şu böyle mi tutuluyor? Ve böyle tutuluyor. Benimki normalde üstteydi. Alışmışım. Bu sefer bunun yanında. Şimdi açıyoruz. Evet. Açıldı. Android yine. Benimki de Android'ti.
Burada şarj aleti var ama pilisini vermemişler. Oy. Çok lüks açıldı. <laughs> Evet. 17.32 saat 17 ayarlarız. Bir dakika ileriyi gösteriyor. Ayarlarız. Sıkıntı yok. Böyle bir şey. Dur, buraya ne girdim? Google. Heh. 8 GB'lık çalışma sistemi var. Ve 256 GB. Ay, GB. Ne? Ne oldu? Şimdi ayarlar var mı? 256 GB'ına bakacağım. Ayarlarda depolama. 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 Bakalım. Sistem 13 GB. 3.5. Uygulamalar 3.5 GB. Videolar 272 MB mı? Ben video çekmedim ki daha. Çöp kutusu 0. Dökümeler ve diğerleri 0. Oyunlar 0. Sesler 0. Resimler 0. Arkadaşlar şimdi 17 GB kullanılıyormuş. Ve 256 GB var toplam. Yani arkadaşlar bununla biz bir 15 yıl bununla idare edeceğiz. Gerisinde daha iyi tabletler almayı umuyorum. Ama eğer abone olursanız ve like atarsanız daha iyi tabletler alacağım. Şimdi arkadaşlar bunun tek sıkıntısına gelelim. Bunun tek sıkıntısı yok yani. Mükemmel bir tablet ama şarj aleti getirselerdi daha iyi olabilirdi. Getirmişler ama kötü olmuş. Pilisi yok çünkü. Nereye takacağım? Şimdi arkadaşlar burada saat yanlış. 35 değil yani. Burada Google var ama oturum açmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ben biraz yanlış hesaplama yapmışım ama bu işte koruyucuymuş, ekran koruyucusu. Ben buna bomboş kağıt dedim. <laughs> Getirenlerden özür diliyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar bu 10.3 inç, bu 9 inç diye biliyorum.
Yani bundan daha büyük ve daha çok kapasiteye sahip. Yani bunlarla bir sürü oyun oynayabileceğiz, yükleyebileceğiz. Ama tek sıkıntı benim tablette paralı oyunlar vardı. Onlar gitti. Ama abone olursanız o aynı oynadığım oyunlar ve Zengin Fakir serisine devam edebilirim. Zengin Fakir serisi 32 GB olduğu için bu yer alıyordu. Ben de silmeye karar verdim ama sonradan da abim giremiyordu. Çünkü güncellemeleri yapamıyordum. O yüzden bunu satmaya karar verdik. Yani almak isteyenler varsa gelebilir. Onda sıkıntı yok. Bu çok güzel bir tablet öncelikle. Yani bay bay. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.